Selam millet, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizin de çok işinize yarayacak, benim de uzun süredir kullandığım Schwarzkopf'un Gliss kusursuz bakım kürüyle geldim. Şöyle minnak güzel turkuaz bir kabı var. Çok tatlı rengi. Ben de, benim de rengi şive kayıyor. <laughs> Çok tatlı rengi. Ben de, benim de çok sevdiğim bir renk. Turkuaz rengi. Bunun başka renkleri de var. Ben e, tek bu <laughs> renk var zannediyordum. Ama bunun e, pembesi de var. Pembesi daha böyle boyalı, yıpranmış, zarar görmüş saçları onarmak için üretilmiş bir çeşidi. Bir de sarısı var. Sarısıyla mavisinin arasında, yani turkuaz rengi, mavi, yeşil, artık siz <laughs> nasıl görüyorsanız, siz ne renk diyorsanız. İkisinin arasındaki çok fazla bir fark yok. Yani sadece içeriğindeki yağ farklı. Başka hani şöyle baktığınız zaman, incelediğiniz zaman ikisi de hemen hemen aynı gibi gözüküyor. Sadece pembe olan daha böyle boyalı, işte çok yıpranmış saçları onarmaya yönelik kullanılıyor. Ben ilk önce yeşiliyle tanıştığım için ve çok da memnun olduğum için yani açıkçası diğerlerine çok fazla e, uğramadım. Çok fazla <laughs> denemek istemedim. Bu tarz işime yarayan ürünleri bulduğum zaman yani çok fazla böyle kurcalamak istemiyorum. Direkt bulduğum gibi yapışıyorum, bir daha da <laughs> bırakmıyorum. Ben normalde bunu bilerek almadım. Ya bu tamamen tesadüfi oldu ve biliyorsunuz ki tesadüfi olan şeyler her zaman daha güzeldir. Benim abimin de saçları uzun. O da hani saçlarına bakım yapmayı seviyor. Böyle işte bakım kürüdür, maskedir falan uğraşmayı çok seviyor. O kendine almıştı bunu. Ben daha önce Gliss'in bu böyle bir ürün olduğunu bilmiyordum. Sonrasında gördüğümde işte bir denedim, iki denedim, baktım saçlarım çok güzel oluyor. Dedim bu benim. <laughs> Başka kimseye vermem. Hani şöyle diyeyim size, ben üç aydır falan e, kullanıyorum bunu. Yani çeşitli aralıklarda. Normalde hani çok sık da kullanamıyorum. Bazen unutuyorum sürmeyi. Ama düzenli kullandığınızda çok etkili oluyor ki ben düzensiz kullanmama rağmen saçlarımda gerçekten çok ciddi bir onarım sağladı. İlk başta da bahsettiğim gibi diğer bakım ürünlerinden farklı olarak size dört tane farklı kullanım alanı sağlıyor. Yani kullanım şekli sağlıyor. Hangisi sizin kolayınıza geliyorsa. Zaten şu arka kısmında yazıyor. İstiyorsanız hani internetten de araştırabilirsiniz. İnternette de açıklamaları var. Video, benim videomdan da hani <laughs> nasıl kullanacağınızı öğrenebilirsiniz. İlk kullanımı şampuan öncesi. Benim de böyle ayıla bayıla kullanma şeklim. Yani <laughs> onu kullandığınız zaman diğerlerine zaten çok uğraşmak istemiyorsunuz.
Onun da hani şu şekilde kullanıyorsunuz. Saçınızı şampuandan önce güzelce yoğun bir şekilde diplerine gelmeyecek şekilde saçlarınıza uyguluyorsunuz. Yani böyle iyice uygulayın, hani malzemeden kaçınmayın. Şey gibi düşünün. Bakım yağı gibi ya da hani bakım maskesi gibi düşünün ama ortalığı batırmayan. Normalde ben sürdükten sonra on beş dakika bekliyorum. Ya arkasında iki üç dakika bekleyin diyor ama ben on beş dakika kadar bekliyorum. on beş dakika bekledikten sonra saçınızı normal gene duşa girip hani şampuanla, kremle kendi normal rutininizi devam ettirebilirsiniz. Zaten duştan çıktıktan sonra saçınızı tararken fark edeceksiniz ki böyle saçınız taraktan akacak gidecek yani. Normalde biliyorsunuz ki bu kadar açık sarılar ve çok yıpranmış saçlara kolay kolay pek bir ürün iyi gelmez. Ama ben bunu kullandığımda, ilk kullandığımda bile saçlarımı tararken hiç zorlanmadım. Ki bu şampuan öncesini kullanmıştım. İlk önce ben dördünü de denedim yani. Hangisi <laughs> ona karar vermek adına dört kullanımda denedim. Eğer siz saçlarınıza böyle derinlemesine bir bakım olsun istiyorsanız şampuan öncesi kullanmanızı tavsiye ederim. İkinci kullanım şekli de saç kremi. Normal bildiğiniz sıradan saç kreminizi nasıl kullanıyorsanız şampuan sonrası saçınıza gene diplere gelmeyecek şekilde uyguluyorsunuz. Uç kısımlarını uyguladıktan sonra taramanız gerekiyor. Taradıktan sonra işte bir iki dakika bekliyorsunuz vaktiniz varsa. Bekledikten sonra saçınızı duruluyorsunuz. Diğer saç kremlerinden farklı olmasının nedeni bana göre diğer saç kremlerinden çok kullandım. Yani en kalitelisini de kullandım, en ucuzunu da <laughs> kullandım. Çünkü hiç belli olmuyor bu bakım ürünleri. En ucuz dediğiniz şeyden bile bir anda böyle sizi şaşırtabiliyor. Diğer bakım kremlerinden farkı, saçınızı sürdünüz, taradınız, yıkadıktan sonra saçınızdan su gibi akıp gitmiyor. Ya saçınıza tutunuyor. Ama bu tutunması saçınızı da ağırlaştırmıyor. Saçınızı böyle krem sürüp çıktıktan sonra kuruturken falan bakım yaptığını hissediyorsunuz. Sadece birinci aşamadan tek farkı, birinci aşamayı uyguladığınız zaman bu saçınıza uzun süre kalıcı bir etki yapıyor. Yani, e, bir dahaki yıkamaya kadar saçınızda kalıyor diyebilirim. Ama saç kremi olarak uyguladığınız zaman bu biraz daha hani geçici oluyor. O yüzden hani birinciyi özellikle öneriyorum. Üçüncü kullanım şekli de saç maskesi. Normal saç maskeniz gibi saçınızı şampuanladıktan sonra, kremledikten sonra saçınıza sürüyorsunuz. Sürdükten sonra dört beş dakika bekliyorsunuz ve duruluyorsunuz. Buna yoğun bakım deniyor. Yani arkasında <laughs> okuduğunuz zaman şampuan sonrası yoğun bakım deniyor. Ama Bence yoğun bakım denmesinin sebebi saçlar şampuanla yıkandıktan sonra gözenekler açık olduğu için ve bunu direkt saçınıza sürdüğü, sürdüğünüz zaman direkt saçınıza nüfuz ettiği için yoğun bakım olarak adlandırıyor. Ama bence ilk kullanım yani üçüncüye göre daha çok yoğun bakım diye düşünüyorum. Bu maske tarzı kullanımın yani saç kreminden çok fazla bir farkı yok. Ay saç kremi sürmüşsünüz, ha maske olarak kullanmışsınız, aynı. Hangisi kolayınıza geliyorsa. Bazıları sadece saç kremi olarak kullanmayı sever, bazıları saç maskesi olarak kullanmayı sever, bazıları şampuan öncesi bakım olarak kullanmayı sever. Bu tamamen sizin kendinize nasıl kolay geliyorsa. Böyle zaten şampuan öncesi bakım maskesi olarak kullanmak istiyorsanız haftada iki üç gün kullanmanız yeterli olacaktır. Ki maskeyi de öyle saç maskesi olarak kullandığınız zaman, sadece saç kremi olarak kullandığınız zaman her banyoda kullanabiliyorsunuz. Bu fark var aralarında. Dördüncü kullanım şekli elektriklenmeyi önleyici durulanmayan bakım kremi diyelim. Hatta şöyle ben azıcık bir şey şöyle elinize az bir şey alıyorsunuz. Şöyle saçınıza sürüyorsunuz. Saçınız zaten sürdüğünüz zaman direktman bunu emiyor. Ama güzel tarafı şu, emdikten sonra saçınızı ağırlaştırmıyor. Benim yani bu tarz işte serumdur, durulanmayan saç bakım kremidir. Bunlar da en çok dikkat ettiğim şey saçı ağırlaştırmaması. Çünkü ben e, o yapışık görüntüyü çok sevmiyorum. Yani çok kabarık bir saçınız yoksa, kıvırcık bir saçınız yoksa saçın ağırlaşması pek de iyi bir şey olmuyor. Yani saçınız ağırlaşmadığı için saçınızda hani gün boyu bir böyle bir doğal ışıl ışıl bir görüntüyü yakalayabiliyorsunuz. Normalde aslında kutusunda yazan, yani böyle kuru saçınıza değil de saçınızı duştan çıktıktan sonra saçınızın nemi alınmış bir şekildeyken saç uçlarınıza az miktarda diplerine gelmeyecek şekilde uygulayıp sonrasında gene saçınızı kurutma işlemi, artık ne yapmak istiyorsanız maşa, düzleştirici, o işlemleri gene uygulayabiliyorsunuz. Ama ben bunu yani kuruyken de kullanıyorum. Çünkü benim saçlarım çok fazla kuruyor gün içinde ve elektrikleniyor. <laughs> Feci bir şekilde uçuş uçuş oluyor. Ya normalde serum çok böyle geçici bir çözüm olduğu için bu benim için daha kalıcı bir çözüm oldu. O yüzden ben bu tarz kullanıyorum. Siz hani normalde kullanım şekli duştan çıktıktan sonra neme alınmış saçınıza uygulamanız, durulanmayan saç bakım kremi olarak bu tarz kullanabilirsiniz. Ama dediğim gibi kuru saçınıza da uygulayabilirsiniz. Çok güzel etkileri oluyor. Ben bilerek saçımı da hani şey yapmadım. Normalde fönlüyorum ama fönlemedim. Bu benim saçımın doğal hali. Ee, hem uygulandığı zaman nasıl olduğunu görün diye. <laughs> Hem de zaten benimki yani <laughs> bayağı bitti. Çok az kaldı.
Siz de zaten aldığınız zaman böyle etkisini gördüğünüzde zaten böyle yapışıp bir daha bırakmayacağınız bir ürün. Böyle sizin de uçuş uçuş olan, sürekli elektriklenen saçlarınız varsa, saçlarınızda kuruluk şikayetiniz varsa alıp saç serumu gibi, durulanmayan saç bakım kremi gibi kullanabilirsiniz. Emin olun onlardan çok daha etkili olacaktır. Biliyorsunuz ki çok fazla abartılan ürünlerin çok böyle e, çok üstün bir etkisi olmayabiliyor. Yani ben açıkçası çok fazla abartılan ürünlerden çok kullanmıyorum. Çünkü sonrasında hayal kırıklığı <laughs> olabiliyor. Onu yaşamamak adına kendim hani böyle araştırıp hani güzel bulduğum ürünleri kullanmaya çalışıyorum. Ya da böyle tesadüfen <laughs> bulduğum ürünleri bırakmamaya çalışıyorum. Ben çok kaliteli ürünler de kullandım. Böyle kuaför markası olan, ki hani ben de kuaför olduğumu biliyorsunuzdur. <laughs> Kuaför olduğum için o tarz ürünlere erişmem çok kolay oluyordu. İşte Davine'si, Kerastas'ı, işte Enzo'su, ya bu tarz bakımları çok kullandım. Ee, ki kuaförler de, yani normal e, müşteriler de, yani o kuaför salonuna gelen ve şu an hani kuaförlükle alakası olmayan insanlar da bilir ki en kaliteli sayılan marka Kerastas'tır. Ben saçımı sarıya boyattığım sıra Kerastas'ın bu kuru saçlar için olan serisini kullanmıştım. Şampuanı, saç kremi, serumu, maskesi, her şeyini almıştım. Ama saçlarımda böyle bir gram bir değişiklik bile olmadı. Aksine saçım böyle hani ağırlaştırdı. Muhtemelen onun içeriği tam saçı saran bir e, içindeki formülü olduğu için saçı ağırlaştırıyor. Ama böyle bir hani canlılık vermedi. Ve biliyorsunuz yani böyle bir ürüne çok yüksek fiyatlar ödedikten sonra bir sonuç göremediğiniz zaman siz de üzülmüş oluyorsunuz. Eğer ki böyle banyonuzda ya kullanıyorum kullanıyorum hiçbir etkisi olmuyor dediğiniz öyle e, bir maskeniz varsa yani hemen ondan kurtulun, yerine bunu koyun. Çünkü emin olun bu sizin işinize daha çok yarayacaktır. Kendim kullanıp memnun kalmadığım ürünleri hani kanalımda çok da paylaşmamaya çalışıyorum. Çünkü hani insanlara düzgün bilgi verebilmek adına. Ben saçlarımı iki ay önce falan kestim. Ee, ne kadar kuaför olsanız da o <laughs> koltuğa oturduktan sonra siz de müşteri oluyorsunuz ve e, kuaför olan kişi arkadaşınız bile olsa onun gazabına uğrayabiliyorsunuz. İlerleyen zamanlarda saç kesimiyle ilgili de video çekebilirim eğer isterseniz. Şu an çekemem de hani iki ay oldu saçlarımı daha yeni keselim. Biraz daha uzaması lazım. Hani hafif biraz daha kırılması lazım. Şimdi iki aydır ben bu ürünü üç aydır kullanıyorum. iki aydır hani saçlarımın kırıkları alınmış bir şekilde ve şu an yani saçlarımın ucunda kırık hemen hemen yok diyebilirim. Tabii bunu sağlayan başka faktörler de var. Isılı işlemlerden elimden geldiği kadar uzak durmaya çalışıyorum. Ve saçlarımı uyurken Örmeye özen gösteriyorum. Çünkü uyurken saçlarınız da zedelenebilir ve hani yıpranmış bir saçınız varsa ekstra dikkat etmeniz gerekiyor. Bunun beni en büyük kurtardığı ağırlık benim duştan önce ve sonra uyguladığım bakımlarım vardı. Ve bunlar benim çok zamanımı alıyordu ve hani maddi yönden de çok fazla harcama yapmama neden oluyordu. Birka-, ilk kullandığım süre birkaç kere kullandım işte duştan önce, duştan sonra. Hani beni o fazlalık ürünlerden kurtardı. Ya siz de zaten hani aldığınız zaman, bir kere saçınıza sürdüğünüz zaman etkisini göreceğiniz için siz de zaten bırakmayacağınız bir ürün. O yüzden hani içim rahat. <laughs> Sadece bu ürünün çok fazla abartılmamasına üzülüyorum. Yani çok fazla hakkında konuşulmamış, çok fazla hani şey olmamış ya, piyasaya verilmemiş. Ama biliyorsunuz ki böyle kaliteli şeyler de çok fazla reklama ihtiyaç duymuyor. Ben de bu ürünün o tarz olduğunu düşünüyorum. Ben bir ve dördü kullanıyorum kullanım olarak. Siz hangisi kolayınıza geliyorsa onu kullanabilirsiniz. Ama emin olun o tarz kullandığınız krem ya da maske olarak kullandığınız ürünlerden daha çok fark göreceğiniz için o kullanımlar da size yeterli gelecektir. Ama tabii ben şiddetle <laughs> birinci kullanımı tavsiye ediyorum. Onu kullandıktan sonra diğerlerini çok önemsemeyeceksiniz, emin olun. Evet canlar, videom bu kadardı. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videoda görüşmek üzere.